Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Tarragona Limanı'ndan yüklediğimiz kağıt hamuru yükümüzü Mersin Limanı'nda tahliye operasyonumuz devam ediyor. Operasyonun sonuna geldik ve yeni bir seferimiz bağlandı. Ve yeni seferimizde İskenderun Limanı'ndan inşaat demiri yükleyip Romanya'nın Köstence Limanı'nda tahliye edeceğiz. Bugünkü videoda da size limanda yaptığım işler hakkında bir video içeriği çekeceğim. Limanlara varmadan önce hazırladığımız pre-arrival formlarını e, limandaki yasal temsilcimiz olan acentamıza iletiyoruz. Acentamız gerekli liman izinlerini, liman onaylarını aldıktan sonra liman girişini gerçekleştiriyoruz. Üçüncü kaptanların buradaki sorumluluğu ise limanlara varmadan önce gerekli formları doldurup, istenilen formları doldurup liman acentamıza iletmek. Ayrıca limanda çeşitli iş tanımlarımız daha var. Tahliye operasyonunun takibi ve geminin emniyetli bir şekilde yükünün tahliye edilmesi, gemi liman, gemi şirket, gemi acenta gibi çeşitli iletişim koordinasyonunu ben sağlıyorum. Gerekli evrak işlemleri oluyor. O evrakların hazırlanması, hazırlandıktan sonra kaptan onayı ile birlikte acentaya veya limana iletilmesi. Ayrıca yeni sefer bağlanınca da bulunduğumuz limandan yükleme veya tahliye limanına olan sefer planının hazırlanması. Bizim gemimizde kağıt harita bulunuyor. Sefer planı hazırlanması biraz uzun sürüyor. Çünkü bir limandan başka bir limana giderken birden fazla harita kullanarak bulunduğumuz limandan varış limanımıza kadar rotamızı manuel olarak elle ben çiziyorum. Bu çizim işlemi bittikten sonra gemi kaptanına onaya götürüyorum. Gemi kaptanı onayladıktan sonra yeni sefer planımız hazır olmuş oluyor. Başka bir görevim ise yeni limana varmadan önce yeni limanın liman evraklarının hazırlanması. Her limana varmadan önce çeşitli hazırladığımız evraklar oluyor. Bu evraklardan bazılarını söylemek gerekirse personel listesi, son uğradığımız on limanımız giriş çıkış tarihleriyle birlikte. Gemide yük varsa yükün kargo planı, yük yoksa yüklenecek yükün kargo planı ve bunun gibi çeşitli evraklar isteniyor bizden. Bunların hepsini mail üzerinden acentamıza iletiyoruz. Acentamız da bizim limana giriş işlemlerimiz için gerekli olan izinleri ve onayları alıyor. Ayrıca limandan ayrılmadan önce de köprü üstünü seyire hazırlıyorum. Bu hazırlıklar e, seyir fenerlerini hazırlıyorum. Dümen motorlarını açıyorum. Geminin radarları limanlarda off pozisyondadır. Radarlarını aktif ediyorum. E, telsizden pilot çağrılacaksa, gemi kalkışa hazırsa pilot çağırma işlemini gerçekleştiriyorum. Ondan sonra da seyre çıkmaya hazır olmuş oluyoruz. Şu anda size isterseniz biraz da tahliye operasyonunu göstereyim ve rota planlanması, rota hazırlanması nasıl olduğunu size de biraz anlatmak ve göstermek istiyorum.
Şimdi e, yükün sonuna geldik. Ambar kapaklarımızı açtık komple. Şu anda gördüğünüz üzere bazı yüklerin telleri kopmuş durumda. O yüzden sapan atarak yüklerimizi tahliye ediyorlar. Sahil tarafından bu şekilde bir vinç geldi. Şu anda görmüş olduğunuz liman görevlisi vinçe e, yükü bağlıyor ve e, vinç de bunu limana tahliyesini gerçekleştiriyor. Biz bunun emniyetli bir şekilde tahliye olmasını takip ediyoruz. Evet, gördüğünüz üzere şu anda liman personeli balyaları vince bağladı ve hemen yanındaki tıra tahliye işlemi gerçekleşiyor. Bu yükümüz bu şekilde tahliye oluyor. Şu anda görmüş olduğunuz bir seyir haritası. Bu harita Mersin Limanı'nın liman haritası, şu anki önümde açık olan. Size daha yakından daha detaylı da göstereceğim biraz sonra. Şu an geminin olduğu pozisyondan varacağımız liman haritasına kadar seyir planlaması, seyir rotalarımızı çizmiş bulunmaktayım. Şu anda çok fazla detayına inmeden işlemi nasıl gerçekleştirdiğimi, Mersin Limanı'ndan İskenderun Limanı'na kadar harita seçimimi, hangi haritaları kullanmam gerektiğini ve seyir planlamasını nasıl çizdiğimi anlatacağım size. Şu anda görmüş olduğunuz Mersin Liman haritası. Haritalarda, seyir haritalarında şu köşe kısmında e, haritanın numarası bulunur. Birinci rota bacağımız buradan başlıyor. Şu anda görmüş olduğunuz gemimin liman üzerindeki pozisyonu. Buradan limandan çıkış sürecini, e, çıkış rotalarımızı bu şekilde çizmiş bulunuyorum. Rotaları çizdikten sonra kaç derece, kaç rotasına gitmem gerektiğini de bu şekilde yanlarında belirtiyorum. Ve buradan sonra limandan çıkmış oluyoruz. Bunun bir büyük ölçeklisini daha göstereceğim size. Ondan bir sonraki kullanacağım harita ise Anamur Burnu ve Anamur Burnu ile Kuzey Kıbrıs'ı kapsayan bir harita.
Haritada az önce gösterdiğim Mersin Liman haritası. Burada iki bin yüz bir numaralı haritanın kapsadığı alanı gösteriyor ve limana yanaşmam gerekiyorsa bu haritaya sahip olmam gerekiyor. Mersin'den çıkışından itibaren bacaklarımız, rotamızı çizdim. Mersin'den bu şey, Mersin'den çıktıktan sonra rotamız bu şekilde devam ediyor. Ve buradan İskenderun Körfezi'ne girip limanımız, varacağımız limanın, e, mevkisi de burada. Mersin'den kalkış ve İskenderun'a varış rotamızı bu şekilde çizmiş bulunmaktayım. Haritalarda bu şekilde morla gösterilen alanlarda başka bir harita olduğunu belirtmek içindir. Bu haritayı kullandıktan sonra Mersin Körfez haritasını kullanmam gerekiyor. O haritanın da numarası iki yüz kırk altı numaralı harita. O haritayı da buradan burada hazır bir şekilde bulunduruyorum. Ve bu haritadaki seferin rotalar bittikten sonra bir sonraki haritaya geçişi gerçekleştiriyoruz. Bu haritada Mersin, bu harita İskenderun Körfez haritası olduğu için şu haritayı da açayım hemen. İskenderun Körfez haritası olduğu için çok fazla detay bulunmuyor. Bir önceki haritada da daha fazla detay vardı. Haritaya bu şekilde sonradan giriş yapıyoruz. Bir önceki mevkiye göre. Mevkimi buradan tekrardan, e, İskenderun Körfezi'nde bir trafik hattı var. Trafik hattından bu şekilde devam edip bir sonraki limanımıza varışımızı gerçekleştiriyoruz. Rota planının hazırlanması bu şekilde oluyor. Ayrıca buradan sonra gideceğimiz Köstence Limanı için gerekli hangi haritaların gerekli olduğunu da burada görmüş olduğunuz harita kataloğundan bakarak buluyorum. Haritaların listesinin ve numaralarının olduğu sayfayı açtım. Gerekli haritalardan birkaç tanesi şu şekilde yine kare kare gözüküyor. iki yüz kırk altı numaralı harita. iki yüz kırk altıdan sonra örnek vermek gerekirse buradan geçeceğim yine iki yüz otuz altı numaralı harita gibi. Bu işlem bu şekilde gerçekleştiriliyor.
Buradan tek tek gerekli haritaların hepsini not aldıktan sonra eksik bir haritam veya son kullanma tarihi geçmiş haritam varsa onları da acentam ve şirketime bildirerek sefere çıkmadan önce gerekli haritaların teminini gerçekleştiriyoruz. Videoya başlamadan önce İskenderun Limanı'ndan Köstence'ye varış için gerekli haritaların listesini çıkarttım. İskenderun kalkış Köstence varış için on beş tane farklı harita kullanmam gerekiyor. Tabii şu anda gideceğim güzergah üzerinde çok fazla adalar olduğu için daha yakın haritalara, uzak görüntülü değil de liman haritası gibi daha yakın haritalara da ihtiyacım oluyor. Bu güzergah üzerinde daha fazla harita kullanmam gerekiyor. Bir rota çizimi, şu anki Mersin Limanı'ndan İskenderun'a varışımız harita sayısı az olduğu için daha kısa, daha hızlı bir şekilde gerçekleşti. Ama İskenderun'dan Köstence'ye varış seyir planlanması ise bundan daha uzun sürecek. Yaklaşık bir günümü harcarım. Yani uzun bir süre sürüyor. Rotaların çizimi, rotaları, G P S pozisyonlarını tekrardan not almak ve bunları not alıp bilgisayara kaydetmem gerekiyor. Bunlar da uzun süren işler. Az önce haritaları gösterdim. Ayrıca haritalarda mevki nasıl attığımızı göstereyim size. Haritalarımızda, seyir haritalarımızda sağ ve sol kısımda olan, sağ ve sol kısımda yazan numaralar bize enlem bilgisini, üst ve alt kısımda olan numaralar ise bize boylam mevkisini veriyor. Önümdeki açık olan haritada uygulamalı olarak mevki nasıl konulduğunu da size öğretmek istiyorum. Şimdi rastgele bir mevki yazayım haritanın kapsadığı alan içerisinde. otuz beş derece kırk yedi nokta bir dakika kuzey enlemi north, sıfır otuz üç derece. Bu arada boylamlar yüz seksen derecedir. Enlemler doksan derecede bitiyor. O yüzden otuz üç derece enlem demiyoruz. sıfır otuz üç derece diyoruz. Çünkü bir karışıklık olmasın diye yüz otuz üç de olabilir, otuz üç de olabilir diye her zaman boylamları başına sıfır koyarak söylüyoruz. sıfır otuz üç derece elli nokta iki dakika east, yani doğu boylamındayız şu anda. Bu işlemi hemen nasıl gerçekleştiriyoruz? otuz beş derece kırk yedi nokta bir dakika kuzeydi. Hemen köşeden kör pergel aracılığıyla yardım alıyorum. otuz beş derece kırk yedi nokta bir dakika kuzey. Şurada sabit bir çizgi var. Bu çizgiden teyit alarak otuz beş derece kırk yedi dakikaya kırk yedi nokta bir dakikaya kadar pergelimi açıyorum. Evet, şurası kırk yedi nokta bir. Evet, pergelimi açıyorum. Boylamımızı da sıfır otuz üç elli nokta iki. Boylamı da az önce anlattığım üzere bu taraftan alıyoruz. Alt kısımdan, alt ve üst kısmından haritanın sıfır otuz üç derece elli nokta iki dakika. Burada sıfır otuz üç dereceyi arıyorum. otuz üç derece burası. Paralel cetvelimizi düzgün bir şekilde bir çizgiden teyit alarak oturtturuyoruz. ellinci dakikaya kadar açıyorum. elli nokta iki. ellinci dakika. Bu az önce kör pergelle enlemimizi aldığımız açıyı. Şurada bir çizgi var, sabit bir çizgi var. otuz beş derece otuz dakikayı belirten. Oradan referansımı alarak bu şekilde, evet bir bakayım, tam şeyin üzerine denk geldi. O yüzden biraz daha değiştiriyorum. kırk dokuz buçuk dakika olarak yapıyorum. Çünkü tam rüzgar, e, rota şeyinin üzerine denk geldi. Bu şekilde ufak bir bastırıyorum. Burada ufak bir nokta bırakıyor kör pergelimiz. Hemen o ufak noktanın üzerinden bu şekilde artı şeklinde bir çizgi atıyorum ve mevkimizi koymuş bulunuyoruz. Az önce verdiğim pozisyon üzerinden, az önceki verdiğim pozisyon üzerinden mevkimizi bu şekilde atmış bulunuyoruz. Kağıt haritanın kullanımı kısaca böyle gerçekleştiriliyor. Tabii kağıt haritaya kesinlikle tükenmez kalemle bir işlem gerçekleştirmiyoruz. Her zaman kurşun kalemle, çünkü bir sefer bittikten sonra önceki seferin rotası kağıt üzeri, harita üzerinden silinir. O yüzden her zaman kurşun kalemi silgi aracılığıyla bu işlemleri gerçekleştiriyoruz. Fakat kağıt haritalara haftalık olarak düzeltmeler geliyor. Örnek vermek gerekirse burada bir tane yüzer şamandıra bulunuyormuş. O şamandıranın verdiği seyir uyarısı işlemini bitirmiş oluyor. Şu görmüş olduğunuz mor kalem kağıt harita düzeltmesi için kullandığımız mor renkli kalem, tükenmez kalemle bize gelen not üzerinden az önce örnek verdiğim şamandırayı kaldırıyoruz, siliyoruz burada. O işlem bittikten sonra da alt tarafta e, yapılan düzelt, her düzeltmenin numarası olur. Düzeltmenin numarasını yazarak buraya kaydediyoruz.
Bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenip kanala abone olursanız bana destek olabilirsiniz. Ayrıca gemide merak ettiğiniz herhangi bir şey varsa bunları yorumlarda belirterek yeni içerikler hazırlamam için bana fikir verebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Das Vidanya.